Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine bir video çekimiyle karşınızdayız.
Hoş bulduk.
Bugünkü oyunumuz bu. Platformu kurduk. Zaten görüntüleri izleyeceksiniz. Yarışmacı arkadaşlarımız Mustafa, Aykut, Baki. <laughs> Ben aynen ben çekimimi yapacağım yine.
Giriş, girişini yaptı yine.
Yani ben yine derken önceki çekimde yapmamıştım.
Adam eksikliğinden dolayı.
Adam eksikliğinden dolayı aynen. Kimse destek vermiyor bize.
Bunu bilin, şu Olukaya koca köyde bir tane adam yok, bir tane.
Tamam, oyuna başlayalım isterseniz ufaktan.
Yer mekanı söyleme.
Hoş. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir yarışmayla karşınızdayız. Platformumuz bu. Kurulumunu zaten göstereceğiz size. Üç tane arkadaşımız yarışacak. Direklere çıkacaklar ve en çok kalan kazanmış olacak. Son iki kişiye ceza vereceğiz. Cezamız da sürpriz, biraz cezada göreceksiniz.
Cevat yine yarıştan çekildi, korktu.
Her zamanki gibi.
Çekilme falan yok arkadaşlar. Maddi imkansızlık.
Korktu korktu.
Orta her zamanki gibi.
<laughs>
Neyse.
Cıllazıyor abi.
Hadi.
Tamam hadi baba. Hadi baba.
Cıllazıyor olsun tamam.
Geçin direklere, konsantrasyonunuzu.
on olsun. Ondan geriye doğru say. Tamam mı? Ondan e, tam sıfır olduğunda herkes çıkmış olacak.
Tamam. on. Çıkmış olacak herkes. Aynen.
Bir de şey.
Çıkmayan elenir, direkt cezasını yer, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ben şimdiden çıkmıyorum.
Başladı arkadaşlar. Baki'nin de kazması düştü. Mustafa bak direkt devrilir kardeş. İyi bir görüntü alırız, sıkıntı yok. Kardeş, kardeş. Baba sıkıntı. Ben şöyle etrafında dolan da belki depreme falan düşer. <laughs>
Oğlum Mustafa nasıl kilitledi lan öyle?
Mustafa kitler desin ne yapacak acaba?
Ben kilitleyemiyorum.
Aykut din cezanı yere bence birader.
Yok abi inmeyeceğim. Benden önce Baki inecek.
Ay. Uy. Bu YouTube işini nasıl yaparız ya? Nasıl olacak sizce bu iş?
YouTube işi mi?
Ne konuda kanka?
Ee,
Bilmiyorum, bakacağız.
Ben şu anda çok rahatım ama direğim yamuk.
Sus amına koyayım, sus.
yamuk evet, yamuk belli.
O sıkıntı.
Herkesin elinde kendine.
Burak'a on misli hadi. <laughs>
Boş espriler yapmayın. Kardeş ben tepesine otursam.
Mustafa fazla oynama bak birader. Ha Mustafa dediğim taktiği uyguluyor birader. Direğin üstüne yattı adam.
Kardeş kamerayı arkasına dönüyor, olmaz mı?
Harbi lan önüne dön lan çan. Oğlum bak sen fazla sen fazla kurcaladın bu işi ya.
Ne yapayım?
Baba düş cezanı.
Ananı.
Baba geçer gider tamam. Birinci arkadaş iptal.
Oğlum.
Sıkıntı yok. Sen kendin yaptın o direği. <laughs> Elleme lan. Tamam bırak kardeş, çık kadrajdan çık ya da kadrajda dur, adam akıllı dur.
Hayır, elleme elleme. Kardeş görürsün hile var.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz mevzuya.
Benim direğim saçma.
Son iki kişi. Baki. Kardeş bırak. Vallahi o kiloyu
Ya birader o Baki o gövdede nasıl duruyor ya?
bak duracak daha duracak.
Ya amına koyayım. Ya kardeş bu sayılmasın ya.
Baba nasıl sayılmaz?
Dönüyordum ya.
Görüntüleri izleriz, direkt felç ettim, felç ettim.
Ben bir şey.
Bacağını aç bakalım. İyi bir şey yok. Baki hadi bırak gidelim.
Baki nasılsın Baki?
Orta parmak nereye?
Oha.
Burayı zoomlayarak. <laughs> Baba hadi.
Çok büyük hile var.
Hadi.
Hile hile.
Abi ben sohbet etmek istiyorum.
Tamam ne konuşalım?
Abi koronayı konuşalım.
Tamam ne olur. Ama sonumuz yani sence bitirebilecekler mi bunu?
Ne ne olur? Kardeş bu bitmeyecek de ben onu onu demiyorum. Ben korona yüzünden bu hallere düştüm.
Değil mi? Okul yok.
Niye mesela?
Okulum kapandı.
Aynen.
Ah.
Arkadaş yarışmaya mecbur kaldı.
Aaaa, gidiyorum lan!
Evet geliyor geliyor geldi.
Vay!
Kardeş Aykut'u Aykut'u alkışlıyoruz cümleten.
Bir dakika kardeş, ben biraz daha fazla durmak istiyorum.
Aynen dursun sen orada bekle, bir cezaları verelim. Aykut'cum. Yeter mi?
Yeter mi?
Bence yeter.
Yeter hadi.
Aynen.
Ah.
Arkadaşlar cezayla karşınızdayız. Ağdalarımız burada. Geliyoruz. Kim yiyecek cezaları?
Cezalarımız burada, ikisi burada.
Mustafa yüzümüze bak kardeş.
Abi isterseniz oturabilirsiniz.
Kardeş hile var bak. Aa bak sarı şu direğe bir çek kardeş. Şuna bak.
Kardeş.
Şuna bak şuna.
Ya yorumlarda
Şuna bak.
Lan benim direk
bak.
Şuna bak.
düz değil lan ya.
Şuna. Bak ha yıkıl.
Tamam,
Oğlum küfür yok.
Gördüm
yapacak bir şey yok.
Küfürsüz.
şuna bak.
Tamam.
Küfürsüz. Sakin.
Küfürsüz yapmaya dikkat edelim biz. Abi.
Mustafa birine sen yapıştır, birine ben yapıştır Mustafa'cığım. Aynı anda çekin. Ya aynı anda değil, aynı anda yapıştır. Ben anlamadım, bu nasıl olacak? Kardeş bilmiyorum, ben hiç kullanmadım. Ya bizi götürdük keşke ya. Ben hiç bilmem birader. Bak gidin. Yapıştır. Lan ben yukarı yapın lan birader. Lan çekme. Yanıyor yanıyor. Hadi alacak. Lan ben iki tane yapma lan. Bir yap ya. Hayır abi iki tane. Yok yok. İki tane iki tane. İki tane ver hepsini temizleyin o zaman. İn aşağı. Ben de çekiyorum.
Yarra ya. Lan ne yapıyorsun işte ya biraz lan? Lan lan lan. İşte ya kaç ya. Çekti
Çekti abi böyle şey.
Lan niye bir tane yapıyorsun ya?
Dur oğlum dur.
Yok yok baba.
Hayır bak şey yapma, yiyeceksin ceza ya.
Onlar, onlar çekilmeden birader bu iş bitmez. Ne yapacaksın onları?
İki tane diyeyim.
Tamam iki tane baba, iki tane
Tamam
Tamam.
ayırdık.
tamam tamam iki tane gitme bir yere gitme.
İki tane ayırdık, yapıştırdık işte.
Tamam gel.
Baba. Kim çekiyor? Ben çekiyorum.
Oğlum yavaş çekin ya.
Sen önce bir çek, yüzünü al sen onun yüzünü.
Tamam.
Şş, lan bir şey var mı? Ağzını ısırın lan.
Kanka biraz geniş kadrajdan çek. Geniş kadrajdan çek. Aa, şu elini şuradan çeker misin? Korktum amına koyayım.
Vallahi tavuştururum bak.
Çekiyorum bak. Bir.
Tavuştururum yaparım.
Yok yok. Şş, dur. Dur bekle.
Ya ben de korkusun ya. Acımadı ki amına koyayım. Çek elini çek. Ulan nasıl bu kadar çekiyor ağrı yok ya? Şu arkadaşlar normalde acımıyor lan. Abi hızlı çek. Hızlı çek. Tamam buraya yaklaş. Çekem bir şey olmaz bakma. Acımıyor amına koyayım. Ama uzak biraz. Yüzüne gir yüzüne.
Yok abi ya.
Hiçbir şey yok.
İyi bir sonuç alamadık.
Çek hadi çek çek.
Mustafa'ya inşallah umarım.
Çek hadi çek.
Kanka düz çek düz.
Aa, <laughs> yapama beceremedi salak.
Ama şurayı iyi çekti birader bak. Lan. Arkadaşlar böyleymiş yani, yapacak bir şey yok. Gel bana Mustafa.
Biz mi çemirliğe bunu?
Lan yapma.
Sirada bantları.
Abi ısıttın mı abi elini?
Marka yok marka.
Avcunun üstüne ısıtacaksın.
Yorumlara yazsınlar hangisi daha kaliteliyse bundan sonra ondan alak.
Baba yapıştır bekle.
Oğlum oraya yapıştırmasaydım be Aykut.
Lan birader nereye yapıştıracağım?
Aykut.
Ya her her açtan yere nasıl? Ay bu mükemmel. İyice daha denk geldik ha. Bağırdım o kadar orada. Bunun için miydi bak ya? Yapmam be. Lan vallahi yapmam be. Gözünüzü seveyim be. Çek çek iyi bak. Bak ben çekeyim be birader. Ya ya kardeş sen ceza çek. Ya ya. Bu zevk bizim. Yok. Kendi bacağını şurada çek. Oy oy bacağını. Tamam bekle. Oğlum lan lan lan. Mustafa. Elimin tersiyle. Mustafa acıyacak mı? Mustafa. Mustafa. Arkadaşlar iyi bir hava denk geldi, bu acıyacak. Bence biraz bekleyecek soğuyacak. Niye ateş mi yanar içinde? Bu acı tekrarlar da soğuk. Ha. He soğuyup acısı. Ya baba yetti şeyler işte. Ha baba hayırdır? İyi yapabiliriz. Tamam bırak kardeşim başını bırak. Baba bu sefer çözdük bekliyoruz.
Şu an ne düşünüyorsun şu an?
Lan hile var bu işte.
Niye hile var mesela?
Ben direkt meydan
Kardeş direkle çok oynadın ama ya.
Hadi sen yapmadın mı?
Ben yapmadım.
Dibine gaz, dibine kazdıkları sen çaktın.
Ben yapmadım. İlkini ben yaptım. Sen çıktın ha. Göt veren.
Kirmen gibi dönersen etrafında olanlar olur işte öyle.
Ötekinde ben
Aynen kıpırdayıp durdun, kayıtlarda görürsün zaten.
sıkıntı yok lan. Hadi kardeş daha ne soğuyacak Allah Allah ya.
Başla baba oradan.
Şunu çekiyorum ben.
Ya oğlum bir dakika gözünü
Şöyle yakınlaş.
Yüzünü al.
Yüzünü al.
yavaş yavaş çekme lan oğlum.
Çekmiyor oğlum ya.
Aa! Lan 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 vallahi çok lan.
Oğlum harbiden çok soğuk be.
Daha bir, daha bir, Mustafa.
Abo. Neyse kıllarım gitmedi, o önemli benim için.
Mustafa, Yücel'in Murat abin var birader.
Tamam kılların çok gitmedi aynen.
Ama sızladı, yapacak bir şey yok, hadi çek.
Cevat sende sıra.
Kardeş bunu ben çekiyorum.
Yok onu çek onu çek. Bunu benim
Ya sen herkes kendi
Kardeş bunlar soğudu ya,
bu benim bu benim.
keseceksin ya.
bunlar soğudu ya, önce yapıştı bunlar.
Yok sen onu şey yap. Şunu çek.
Kardeş o çıkmış bildiğin ya.
Ya kardeş.
Tamam bir şey olmaz. Isıtma ısıtma fazla.
Besmele çek lan.
Hayır hayır.
Besmele çekecek misin?
Yok.
Evzü besmele de.
Hadi.
Tüm, tüm güvenlik önlemlerini...
Bak kardeş yüzü, yüzü iyi al, yüzü iyi al, adamın yüzünü iyi al.
Şşt, dur bir dakika. Bir dakika dur Mustafa, güvenlik önlemlerini al birader. Üç golü bir elem.
Tamam aldım ben şimdi hadi.
Almış, almış arkadaşlar.
Lan! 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 Şerefsiz.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Kardeş bu olmaz ya. Vallahi bak var ya. Gerçek diyorum ya lan oğlum.
Abi olur olur.
Arkadaşlar
Olur.
Oğlum bekle ya bir
bildiğin aldı yani ha.
Tamam bekleyeceğiz ya bekleyeceğiz Yücel.
bekle ya bekle ya. Tam çek arkadaş. Bir daha bir daha acı mı?
Bekleyeceğiz Yücel. Yücel bana bak. Bekleyeceğiz.
Lan! <laughs> Çek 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 düzgün çek lan.
Yırtıldın abi.
Lan! Ya şerefini Aykut ya kardeş vallahi bak ya bak.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Lan!
Tamam otur bu.
Ya çek lan hadi anasını avradını böyle oyununda şeyinde ya.
Oğlum küfür yok, küfür yok.
Istır ıstır.
Sakin ol, sakin ol.
Yok.
Isır al böyle.
Çek lan. Çek. Çek çek.
Kardeşim çekeyim mi?
Allah çektirmesin.
Size söyleyeyim arkadaşlar, çekeyim mi?
Allah çektirmesin.
Acısak mı biraz ya?
Ya kalsın lan bence bu iş.
Yok lan hayırdır?
Yok lan.
Tam çek.
Hadi lan. Lan. Aa! Ya şerefinizi. Neyse.
Tamam sıkıntı yok. Yani bu verdiğimiz acı yeter arkadaşlar.
Neyse bir röportaj yap onunla, duygularını al.
Aynen bu duygularla başka duygu.
Kardeş görürsün hala hile var bak. Ben bu işine ben bunu söylüyorum. Yoruma yazsınlar. Yoruma yazsınlar ne olacağını.
Tamam.
Ha bak direkt herkes gördü. İlk çıkarken bile yor şeyde var zaten görürsünüz YouTube'a atınca.
Atlama.
Abi dur dur.
Lan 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 ne yapıyorsun amına koydum, ben de götürecek ya.
İntromuz bu. İntromuz bu.
Vay, yeah, yeah.
Tamam mı?
Haydi kapat.